Evet, şimdi Toca Boca'da sürpriz hediyemizi alalım. Ay, girdim. Bu girilince geleyim. Gördüğünüz gibi geldim de bir sürü hediyeler var. Anlam veremedim. Hı, bir tane bundan geldi. Bunu en son açacağım. Ne olduğunu pek anlamadım. Şimdi bunları açacağım. Böyle bu ışık. Kutu. Kutu. Ee, bu mikrofon. Bu. Ne güzel bir kıyafet. Ben bu kıyafeti alacağım. Dur, açamadım. Şunu açalım. Bunun içine koyacağım. Hmm. Ya hayır, gitme sen. Sen gitme. <laughs> La ilahe illallah. Ben hepsini açıp geliyorum. Evet, ben bazı hediyeleri buraya koydum. Bunlar da e, o kutudaki şeyler işte. Şimdi bu hediyeyi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Aa, çok güzel bir kıyafet. Bunu da koyduk ve video bitti. Görüşürüz.